Altılı Ganyan nokta com'da oynamak için çok sebep var. Sürpriz kampanyalar, çoklu kupon seçeneği, limitsiz fırsatlar, oyna ve takip et özelliği, uzman yazarlardan hazır kuponlar ve daha fazlası altılı ganyan nokta com'da.
At Koşar Baht Kazanır kanalından herkese selamlar, sevgiler dostlar. Bugün yirmi yedi Mart iki bin yirmi beş Perşembe, dokuz koşulu İzmir programını yorumlamak üzere sizlerle birlikteyim. Yorumlara geçmeden önce her zamanki hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın da katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerinden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Yayınlarımızın altılı ganyan nokta com katkılarıyla gerçekleştiğini bir kez daha hatırlatıyor ve koşu yorumlarına geçiyorum. Evet, İzmir'de yedi koşulu bence gayet zevkli görünen bir mücadele var. Her iki altılı ganyanda birer bankoyla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Günün birinci koşusu birlikte saatlerimiz on dördü gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngilizlere ait Maiden bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda sekiz safkanın start alacağı bu yarışta ben iki artı bir üç isim önereceğim sizlere. İlk sıradan da bugüne kadar dört kez start alıp koşmuş olduğu üç kum yarışında da istikrarlı performanslar sergilediğini gördüğüm, bugün Mustafa Çeki derse piste çıkacak iki numaralı Get King ile başlayacağım. Bu safkanın son üçüncünün ardından yine idman pistinde sağlıklı görünen bir isim, son yapmış olduğu altı yüz otuz yedi sonu yirmi dört buçukluk işindeki sağlıklı görüntüsüyle artan formuyla, e, bu mesafedeki ilk yarış olmasına rağmen ben bu kondisyonuyla çok şanslı olacağını düşünüyorum. Benim ön planda önereceğim ilk isim olacak iki numaralı Get King isimli safkan sevgili dostlar. Rakip hanesinde ise e, grubun en tecrübeli isimlerinden koşmuş olduğu her koşusu, e, istikrarlı olan, e, yine son iki startındaki yükselen formuyla bir numara, yedi numaralı Elladora diyeceğim. Bekir Mert Mırık idaresinde piste çıkacak safkan. Bu safkan da ilk defa uzun mesafeye çıkıyor ama koşmuş olduğu yarışlardaki stiline göre uzayan mesafenin bu safkan için de lehine olacağını düşünüyorum. Bence Get King'e en ciddi rakip olacaktır. yedi numaralı Elladora isimli safkan. iki yedi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda benim öncelikle önereceğim iki isim. Çizgi arkasında bir isim daha önereceğim. Son yarışını ölçü almadım. Zira ondan önceki iki startındaki Performansı da gayet tatminkar olduğunu gördüm. beş numaralı Kafkasya Beyleri isimli safkan olacak. Sinan Özen'le piste çıkacak safkanın ben e, son e, yapmış olduğu bin iki nokta sekiz sonu yirmi beşlik işiyle buraya iyi durumda geldiğini gözlemlediğim safkanı muhakkak kuponlarda son sıradan da olsa işaretlemenizi önereceğim. iki yedi bende bir iki adım önde olsa da şu idman görüntüsüyle beş numaralı Kafkasya Beylerine de ben muhakkak kuponlara yazılması taraftarıyım sevgili dostlar. Ve geçelim günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz on dört otuzu gösterdi. Birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan dört yukarı Araplara ait şartlı beş yamak iki mücadele bin altı yüz metre kumda altı safkanın start alacağı bu yarışta baktığımızda ön tarafta hamle yapacak öncelikle iki isim e, olacak. Bunlar kim? Tabii ki dört numaralı Serdar Efe ve bir numaralı Demir Nihat ikilisi. Bunların hemen arkasında beş numaralı Serkan'ın oğlu konumlanacaktır ve sekiz yüzden itibaren ben temponun yükseleceğini düşünüyorum. Benim ilk sırada önereceğim isim üç numaralı Hızlı Emel olacak. Hızlı Emel bu yıl start almış olduğu koşularda istikrarlı performanslar sergilemesine rağmen Foto'yu bir türlü önüne geçemiyordu. Ancak bu kez koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm koşuda başarılı apranti Enes Bozdağ idaresindeki safkanın Bursa'dan da iyi hazırlıklarla gelecek olduğunu gördüğümüz ismin muhakkak işte kırk safkan yapmış olduğu Bursa'daki işindeki oldukça sağlıklı görüntüsüyle lehine mesafede ve gidişat avantajıyla benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim olacak. En ciddi rakibin ise iki numaralı Avza Aslan'ın olmasını bekliyorum. Ve bu safkanda e, bu yılki ilk starttaki başarısız yarışlardan arka arkaya iki yarış kazanırken özellikle kazandığı iki yarışta da kolay tempoyla kazanma başarısı gösterip son starttaki üçüncülüğünün ardından yirmi bir günlük bir araya giden safkan yine idmanlarında derecesel bakımdan e, dereceli işler sergilemese de devamlı idman pistinde olup sağlıklı bir e, idman grafiği bulunan safkanında başarılı aprantisi Salih Çelik'te bence hızlı Emel en ciddi rakibi olacaktır. üç iki dileyen dostlarımız kısa geçmek isterlerse bu iki isimle burayı değerlendirebilirler. Ben çizgi arkasında iki isim daha önereceğim. Onlardan ilki bir numaralı Demir Nihat olacak. Recep Ketme idaresinde piste çıkacak safkan ön tarafta Serdar Efe ile e, fazla mücadele gitmeyip arkasına konumlanıp sekiz yüzden itibaren hamlesini yapıp e, liderliği alarak düzlüğe çıkarsa geriden gelecek rakiplerin ataklarına direnebilir. O nedenle ben e, mutlaka geniş oyuncuları tarafından değerlendirmesinden yanayım. Son sıradan da altı numaralı Onar Bey diyeceğim. Halit Gökçe idaresinde piste çıkacak safkan Aradan sonra gördüğü yarışın ardından son starttaki üçüncülüğüyle toparlanmaya başladığını belli etti. İdman pistte de idmanlarındaki görüntüsünde ben daha derli toplu gördüğüm safkanı bu sonlarda da etkili ataklarıyla şans verebilmesi taraftarıyım. O nedenle diğer safkanların eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilir bu isim. üç iki çizgi bir altı günün ikinci koşusunda benim sizlere önereceğim dört isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün üçüncü koşusuna, saatlerimiz on beşi gösterdi. Yedili plasenin ve birinci üçlü başlangıç mücadelesi olan üç yaş İngilizler şartı dört bin dört yüz metre kumda beş ismin start alacağı bu yarışta benim birinci altılı ganyan üzerindeki bankom bu koşuda olacak. E, bu isimde üç numaralı Aslan Halil'im isimli safkan olacak. Aslan Halil'in özellikle son startında ayağına çok seri iki ismin arkasında iyi mücadelesini ben çok başarılı bulmuştum. Muchacho gibi safkana yarım boyla ikinciliği kaybetmiş bir isim. Daha sonraki idmanlarında formunu çok çok daha iyi duruma getirdiğini, özellikle son yapmış olduğu bin üç nokta dört sonu yirmi dörtlük bu işindeki görüntüsüyle ben eğer koşunun her iki yönünde koşabilen safkan, eğer öne ısrar edecek, hamle yapacak isim olmadığı takdirde çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışında deneyebilir ama ön tarafa çıkacak King Asgard gibi bir safkanın arkasında bekleyerek e, rakibi olan Floyd'u da e, bence önüne alabilir veya Floyd'u arkasında tutarak düzlüğe o şekilde çıkabilir. Ben e, bu formuyla son startında da zaten bir yirmi yedilik performans gösterirken buradaki rakiplerinden çok daha iyi duruma gelmiş olduğunu gözlemlediğim safkanı Muhammed Mir Bilgin dersinde kazanmasını bekliyor ve ilk altılı ganyanında üç numaralı Aslan Halil'imi sizlere bank olarak öneriyorum. Ve geçelim günün dördüncü koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan saatlerimiz on beş otuzu gösterdiğinde dört çıkar Araplara ait şartlı dört mücadele iki bin iki yüz kumda sekiz safkanın start alacağı bu yarışta beş numaralı Cebe Bey ve yedi numaralı Başparmak ekür olarak mücadele edecekler. Yani koşuya baktığımızda gidişatla birlikte büyük ihtimalle bir numaralı Çağdaş Alaçat'ın liderliğiyle başlayacağını düşünüyorum. Ön tarafa ekürlerden belki beş numaralı Cebe Bey hamle yapabilir. Ön tarafta biraz tur atabilir. Ee, ben hemen bu ikilinin arkasında dört numaralı Balkıtay'ın konumlanacağını düşünüyorum. Ee, ve gidişatın son startında tabii Çağdaş Alaçat'ın ikinci olduğu koşuyu üçüncü olarak tamamlamıştı dört numaralı Balkıtay. Ama ben bugün e, o gün için e, Muhammed Mir Bilgin'in e, Ala, Çağdaş Alaçat'ın içinde kaldığı için oradan sprintini tam atamadığını düşünüyorum. Bugün Çağdaş Alaçat'ın dışına çıkarak düzlüğü dönmesi halinde ben mutlaka etkili olacaktır. Özellikle İstanbul'da yapmış olduğu hazırlıklarındaki genel görüntüsü çok iyi. Özellikle son bin iki yüzlük işi olan bin iki yüz yirmi yedi, bin sekiz buçuk sonu yirmi yedilik işindeki sağlıklı görüntüsüyle ön tarafta da e, Kır Safkan, e, ilerideki koşularda koşacak olan Ediz Barış isim Safkan'ın yanındaki görüntüsünü ben gayet sağlıklı buldum. Ön tarafta işte Çağdaş Alaçat boş kalırsa bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir o isimden ama ben e, ekürlerden hamle yapılması durumunda biraz Çağdaş Alaçat temposunun üzerine çıkarsa Balkıtay bundan yararlanıp bu kez kazanan taraf olabilir. Benim ilk sıradan önereceğim isim. Tabii ki en ciddi rakibi bir numara Çağdaş Alaçat olacak. Bu safkan iyi duruma geldiği zaman arka arkaya oldukça başarılı performanslar sergiliyor. Özellikle son iki starttaki görüntüsüyle eski formunu bulduğunu gözlemlediğim safkanın gününde olduğu zaman bu rakiplerinden daha sert rakipler yanında bile çok başarılı performans sergiliyor. Bence Balkıtay'a ilk rakip olacaktır. Bu iki safkandan sonra ben ayrımsız bir şekilde kuponlara yazılmasını önereceğim. Üçüncü isimse üç numaralı Gürselan olacak. Gürselan bu iki başarısız iki startlardan arka arkaya yapmış olduğu ikinciliklerle formunu önemli ölçüde geliştirdiğini gözlemlediğim ismin son yapmış olduğu bir Bursa'daki bin dokuz buçuk sonu yirmi yedi buçukluk işte buraya çok iyi durumca geleceğini gözlemlediğim safkanın Ali Yıldız dersinde Balkıtay ve Çağdaş Alaçat'ın eksik ya da kötü koşması halinde ben muhakkak devreye girebilecek üçüncü isim olmasını bekliyorum. O nedenle dört bir üç bence bu koşuda ayrımsız şekilde yazılması gereken üç isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim günün beşinci koşusu, saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde ikinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan dört çıkan İngilizlere ait şartlı dört bin dokuz yüz metre çim mücadelesinde on dört safkanın mücadele edeceği bu yarışta zorluk derecesi bakımından bence birbirine denk safkanların bir araya geldiği bir koşu. Ben biraz kalabalık geçtim. dört artı iki toplam altı isim önereceğim. İlk sıranın da iki numaralı Misty Hills'la başlayacağım. E, bu safkan e, kum pistte bile başarılı performanslar sergiliyor ki Heza Çim'deki e, yarışlarının da zaten iyi olduğunu biliyoruz. Geçtiğimiz sezon İzmir'de kısa vade sekiz mücadelede bile koşmuş safkan, başarılı elde etmiş bir isim. E, o nedenle görmüş olduğu e, kum pistteki performansların ardından bugün çok daha sevdiği çim piste çıkacak e, Bu ismi Ali Yıldız dersinde benim size ilk sırada önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde e, bu yıl aradan sonra çıktığı iki kum yarışının ardından son startındaki çim performansını ölçü almadım. Bu kez çok daha iyi hazırlıklarla buraya gelecek olan sekiz numaralı Seaside Song diyeceğim. Safkan'ın son yapmış olduğu sekiz yüz kırk dokuz buçuk sonu yirmi dörtlük işindeki özellikle potaya geçişindeki çok sağlıklı görüntüsüyle bugün için sevdiği pistte farklı bir performans göstereceğini düşündüğüm bu ismi muhakkak kuponlarınıza ikinci sıradan işaretlemenizi önereceğim sizlere. Daha sonra çizgi önünde önereceğim üçüncü isim ise dört numaralı DiCaprio isimli safkan olacak. Her ne kadar yüz seksen dokuz günlük bir aradan gelecek olsa da idman pistinde de e, bu safkan pek gözükmese de bugün bir start avantajıyla birlikte iyi bir çıkışla birlikte liderliği alıp ön tarafta kalması halinde e, inatçı karakteriyle bu rakiplerine zor anlar yaşatabilir. Bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir. O nedenle ben çizgi önünde üçüncü sıradan önereceğim. Çizgi önünde önereceğim dördüncü ve son isimse beş numaralı Torun Yusuf olacak. Torun Yusuf her ne kadar e, yüz yirmi beş günlük bir arası olsa da biliyorsunuz bu safkan çim pistte başarılı performanslar sergilediği için e, ilgileri tarafından çime bekletildiğini düşünüyorum ben. Çok sevdiği pistte mutlaka İbrahim Sefa Söğüt dersinde elli üç kilo gibi oldukça müsait kilosuyla start alacak safkanın ben bu koşuda muhakkak iyi koşacağını düşünüyorum. O nedenle bir dinçlik yarışı gelecektir. Çizgi önünde son sırada önereceğim. iki sekiz dört beş benim ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için muhakkak yazılmasını önereceğim. İlk dört isim. Çizgi arkası iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki dokuz numaralı Brave Dancer olacak. Brave Dancer aradan sonra çıktığı ilk yarışıyla bir koşu gördüğünü gözlemlediği safkanın daha sonraki hazırlıklarında formunu yükselttiği gözüküyor. Özellikle son yaptığı bin dört nokta üç sonu yirmi dört nokta altı yaparken ki oldukça sağlıklı görüntüsüyle içteki kır safkan e, yanındaki galop arkadaşı yanındaki kolay görüntüsüyle artan formuyla sevdiği mesafede ön tarafa yakın konumlanmasını bekledim. Bu yarışta muhakkak iddialı olacaktır. Ve son sıradan da on numaralı Battle Cat diyeceğim. Battle Cat nihayet son yarıştaki ikinci ile formunu yükselttiğini belli eden bir isim. Gene sevdiği pistte koşunun erken sürate binmesi durumunda sonlardaki etkili hücumuyla mutlaka şanslı olacaktır. Ben de son sıradan değerlendirmenizi önereceğim. iki sekiz dört beş çizgi dokuz on günün beşinci koşusunda sizlere önereceğim altı isim olacak sevgili dostlar ve geçelim günün altıncı koşusuna. Birinci altılı ganyanında kapanış mücadelesi olan saatlerimiz on altı otuzu gösterdi. Dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört yaşlı Araplar ait kısa vade sekiz Lozan koşusu bin dokuz yüz metre mesafeli koşuda beş safkanın start alacağı bu yarışta Günün seyir zevki bakımından oldukça zevkli geçmesine aday gördüğüm bir koşu. Ben e, bir isim hariç dışarı bıraktım. üç artı bir dört isim önereceğim. İlk sıradan da ben e, bugün farklı bir taktikle öne çıkıp koşuya kendi temposunu e, kabul ettirerek bir liderlik hamlesi yapmasını beklediğim bir numaralı Ediz Barış'la başlayacağım. Ediz Barış aslında son yarışını kazanmıştı biliyorsunuz. Ancak e, Komiserler Kurulu tarafından yapılan inceleme sonucu e, rakiplerine faul yaptığı gerekçesiyle e, koşunun üçüncülüğüne alınmıştı. Daha sonra yine İstanbul idmanlarındaki görüntüsü oldukça dikkat çekici olan bir isim son yapmış olduğu bin iki yüz metrelik yarış galobunda ekürüsü galop arkadaşı Balkıtay'ın önündeki oldukça kolay görüntüsüyle Kır Safkan'ın bence bugün dediğim gibi ön tarafa çıkıp e, şeker alalım ve Varlık Efes'in önünde konumlanarak rakiplerine e, biraz avans alıp düzlüğü dönmesi haline bir beyaz bayrak aynı yarışı gelebilir bir numaralı Ediz Barış'tan. O nedenle benim sizlere ilk sıradan önereceğim isim. İlk rakip hanesi tabii de iki numaralı Varlık Efes'i olacak. Varlık Efes'i bu yıl start almış olduğu beş koşusunun üçünden üçüncülük, son ikisinde arka arkaya ikincilikler elde etmiştir. Mesafenin uzaması bu safkanın da lehine, e, uyum sağladığı birincisi Nevzat Avcı idaresinde muhakkak kuponlara ikinci sıradan yazılmalı. Daha sonra üç numaralı Zargos Aslan'cam safkanda gerçekten istim üstünde bu start almış olduğu beş koşusunun dördünde kazanırken son üç startında e, buradaki rakibi Ediz Barış'ı geçme başarısı gösterdi. Bugün tabii mesafenin uzaması e, bu safkan Bursa'da bin sekiz yüzde kazandığına göre bu mesafede kesinlikle yapacaktır. Uyum sağladığı birincisi Ali Yıldız dersinde yine Bursa'daki idmandaki sağlıklı görüntüsüyle muhakkak kuponlarda yer bulmalı. bir iki üç bence birkaç adım önde diğer iki rakibin oranla. Çizgi arkasında da ben beş numaralı Şeker Al diyeceğim. Bu safkanda sezona çok iyi başladı. Geçtiğimiz yılı kazanarak kapatmıştı. Bu yılda arka arkaya seri galibiyetlerle sezona başlayan safkan son startında tabii kendisinden yaşça büyük e, safkanların yanındaki başarılı ikinciliği Gözpınar gibi safkan arkasındaki ikinciliğiyle tekrar e, iyi formunu koruduğunu gözlerimiz safkan Mustafa Çiçek idaresinde eğer ön tarafa Ediz Barış hamle yapmazsa büyük ihtimalle liderlik hamlesi gelebilecek Şeker Ahlal'dan son idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle yine muhakkak etkili bir performans gelecektir. Ee, öndeki üç safkandan sonra bu safkanı da değerlendirmenizi önereceğim. bir iki üç çizgi beş birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan günün altıncı koşusunda sizlere önereceğim. dört isim olacak sevgili dostlar. Ve geçelim Günün yedinci koşusuyla birlikte saatlerimiz on yediyi gösterdi. İkinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan dört çıkar İngilizlere ait kısa vadeli iki bin metre mesafeli koşuda beş ismin start alacağı bu yarışta baktığımızda büyük ihtimalle startla birlikte iki numaralı Win for You'dan bir liderlik hamlesi gelecektir. Hemen peşine beş numaralı Kral Dayı'nın takılmasını bekliyorum. Daha sonra Engington, Everett Light ve Kayı Bey şeklinde çok yüksek tempo olacağını düşünmüyorum ama sekiz yüzden itibaren ben Kral Dayı biraz hamle yaparak ön tarafa Win for You'yu sıkıştırmaya başlayıp koşunun temposunu yükseltmeye çalışacaktır. Her ne kadar yakın aradan bu koşuya gelecek olsa da tabii ki gruba göre klas bir isim olan bir numaralı Kayır Bey ile başlayacağım. Akın Sözler'in idaresinde piste çıkacak Safkan bu start almış olduğu dört koşuda kazanma başarısı göstermemiş olsa da e, Grup bir Ege Derbisi galibi bulunan e, İhtiyar Kurt'un yine e, artan formuyla bence bu rakiplerini mağlup etmesi gayet normal sonuç olacaktır. Benim ön planda önereceğim ilk isim bence en ciddi rakibin ise son yarışında aynı yarışta koşup tabii Kayı Bey'in arkasında koşuyu altıncılıkla tamamlayan bir Engington var ama bugün için bu koşunun bu safkan için daha e, gidişat bakımından avantajlı olmasını bekliyorum. Özellikle son yaptığı altı yüz otuz yedi nokta üç sonu yirmi dört nokta üçlük işindeki sağlıklı görüntüsüyle ben e, Kayı Bey'ine en ciddi rakip olacağını düşündüğüm dört numaralı Engington'u muhakkak kuponlarınızda değerlendirmenizi önereceğim. Bu idman görüntüsüyle iyi bir performans gelecektir. Bence Kayı Bey'in en ufak hatasını affetmeyecektir. dört numara Engington. Çizgi arkası göndereceğim isimse beş numaralı Kral Dayı olacak. Yani Win for You'yu fazla kaçırmadan arkasında konumlanacak Safkan'ın bence Mertcan Çelik idaresinde bugün daha farklı bir performans göstermesi bekliyorum. Bu start almış olduğu üç koşusunda da e, hep ikincilikle ayrılan bir isim. Bu kez e, kazanan taraf olabilir. Yine İstanbul İç Pist'teki hazırlıklarındaki görüntüsü gayet sağlıklı. Ön taraftaki rakibini kaçırmadan dediğim gibi hamlesini erken yapıp geriden gelecek Kayı Bey ve Engington'un ataklarına karşılık verebilir beş numaralı Kral Dayı. O nedenle ben bu iki safkanın arkasında değerlendirmenizi önereceğim. bir dört çizgi beş benim bu koşuda önereceğim üç isim olacak sevgili dostlar ve geçelim. Günün sekizinci koşusunda saatlerimiz on yedi otuzu gösterdiğinde üç yaş İngilizlere ait maiden mücadele bin dokuz yüz metre mesafede sekiz safkanın start alacağı bu yarışta benim e, riske girdiğim koşu e, altılı Ganyan'daki Bankom benim bu koşusu olacak. Ya bu isim de yarış hayatına geçtiğim sezon başarılı bir ikincilikle başlamış bir isimdi. E, aradan sonra bu yıl çıktığı ilk startındaki başarısız performanslardan ikinci starttaki üçüncülüğüyle e, toparlandığını gözlemlediğimiz bir isimdi ama son iki startında e, yine e, beklenenin altında bir performans sergiliyor. Özellikle son çim yarışını ben kesinlikle ölçü almadım. yedi numara Tanrıca'nın bu kez artan formuyla yapmış olduğu son bini iki nokta altı sonu yirmi beşlik işindeki görüntüsüyle, e, dıştaki safkan rotaya geçerken oldukça istekli ve akışlı görüntüsüyle ilk defa çıkacağı bu mesafeye rağmen, e, orijin itibariyle uzun yapabilecek olduğunu gözlemleyen safkanın yani bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyor ve ikinci altılı ganyandaki banko olarak sizlere yedi numaralı Tendücan'ı önermek istiyorum. Ve geçelim günün dokuzuncu ve son koşusuna. Saatlerimiz on sekizi gösterdiğinde dört yaş Araplara ait handikap on üç mücadele iki yüz metre mesafeli koşuda günün en kalabalık koşusu. on altı ismin start alacağı bu yarışta ben, e, üç artı üç toplam altı isim önereceğim sizlere. İlk sırada da cazip formda çıkmasını beklediğim bir isim olan dokuz numaralı Şimşek Alhamıt'la başlayacağım. Şimşek Alhamıt'ın son çim pistteki performansını ben kesinlikle ölçemiyorum. Zira bu kez çok daha etkili olduğu mesafede ve piste çıkacak safkanın özellikle son yapmış olduğu dört yüz metre kısa sprintindeki oldukça akışlı görüntüsüyle ben bugün için iyi bir performans göstermesini beklediğim safkana cazip favori olarak sizlere ilk sıradan önereceğim. Bu idman görüntüsüyle mutlaka iyi bir performans gösterecektir bu isim. Benim ön planda değerlendireceğim ilk isim olacak. Bekir Murat Birlik ilerisindeki safkanın biraz start dezavantajı bulunsa da ön taraflara erken gelip yerini iyi alabilirse mutlaka şanslı olacaktır. Benim ilk planda önereceğim isim. Rakip hanesinde son yarışında uzun mesafeden etkilendiğini düşündüğüm, bugün daha ideal mesafeye çıkacak olan yedi numaralı Bildik olacağım. Yine İdman pistteki sağlıklı görünüşüyle ben ikinci sıradan yer vereceğim. Daha sonra çizgi yönüne döneceğim. Üçüncü isimse son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadım. Ancak bir önceki yarışında bir beyaz bayrak yarışı izleten bir isim olan dört numaralı Küçük Funda diyeceğim. Bugün start avantajıyla birlikte iyi çıkış yapıp koşunun ön tarafta yerini alırsa e, bence mutlaka etkili performans gelecektir bu isimden. Okan Gökçe idaresinde sizlere üçüncü sıradan önereceğim. dokuz yedi dört ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda öncelikle önereceğim üç isim. Çizgi arkası ki üç isimden ilki beş numaralı Meloşyan olacak. Meloşyan da bu yıl ilk üç startındaki başarılı performanslardan son startında beklentilerin oldukça altında bir performans sergilemişti ama yirmi bir günlük arasını iyi değerlendirdiğini gözlemlediğim ismin özellikle son yaptığı sekiz yüz elli altı sonu yirmi sekiz nokta üçlük işindeki görüntüsüyle ben kesinlikle iyi bir performans geleceğini düşünüyorum. Halil Yolcu idaresindeki bu safkanı ben geniş oyunculara önereceğim. Daha sonra on dört numaralı Bay Volkan diyeceğim. Kazandığı yarış sonrası her ne kadar o mesa-, o yarışın uzun mesafede kazanmış bir isim olsa da yine koruduğu etkili formüle, etkili jokey Muhammed Mirbilgi dersinde ters mesafeye rağmen eğer ön taraflara erken gelebilirse, bir trafik sorunu yaşamazsa sonlarda mutlaka etkili gelecektir. O nedenle geniş oyuncular değerlensin. Son sıradan da sekiz numaralı Kral Yazı diyeceğim. E, her ne kadar son koşularda beklenen performansın altında yarışlar sergilemiş olsa da bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak Safkan'ın Antalya'da yapmış olduğu hazırlıklarındaki görüntüsüyle buraya iyi durumda geleceğini gördüğüm ismin koşuyu orta grup içerisinde çok gerilerde kalmadığı takdirde düzlükteki sert hamlesiyle ben iyi bir performans göstermesini bekliyorum. Son sıradan da bu ismi değerlendirelim. dokuz yedi dört çizgi beş on dört sekiz benim günün kapanış mücadelesi olan dokuzuncu koşuda sizlere önereceğim. altı isim olacak sevgili dostlar. Böylelikle koşuları yorumladık. Kapatmadan önce yine hatırlatmamızı yapalım. Bu videonun algoritma yönünden üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı kesinlikle unutmayınız. Ayrıca kanala abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde kanala abone olabilirsiniz. Ee, diğer e, günlerdeki yorum ve tahminlerimizin de altılı ganyan nokta com sitesinde olduğunu ve bu yayınların da bu altılı ganyan nokta com katkılarıyla olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. E, dokuz koşulu İzmir programında herkese bol şanslar diliyorum.